Nasıl kuruldu Rusya? Orada ne vardı Rusya öncesi?
O kurulması tabii büyük problem. Historiografik, tarih yazıcılık problemi. Yani Rusya'yı kimler kurdu?
Kimler?
Rusların, Slavların kendileri mi kurdu Rus devletini tarihte? Başkaları mı gelip kurdu? Başkaları ne zaman kurdu? Yani bilinen tarih 9. asır sonu 10. asır. 10. asırdan ne kadar evvel kurdular? Yazı yok çünkü 10. asırda yazı geliyor. Kimdi kuranlar? İsveç'in Rus kabilesi mi? Yoksa yani Slavların kendileri mi? Rus acaba bir Slav ismi mi yani orada? Bu elan tartışılıyor ve taraftarları ve karşıtları Slav teorisinin şaşılacak insanlar. Mesela Ukrayna'nın, Rada'nın başkanı olan Hruşçevski meşhur bir tarihçidir. Ukrayna ve Rus onun büyük serisidir. O orada Slav teorisini savunuyor. Yani biz kurduk, Slavlar kurdu.
Biz kurduk.
Ve Stalin o yüzden politik bakımdan hain olarak görmesi gereken bu adamı affetti Ukrayna ilhak edildikten sonra. Ve işte akademide yerini verdi falan, kitapları okundu.
Gürcü Stalin, Slavlar kurdu dedi diye.
Mesela Gürcü Stalin Rusların baş şeysi. Kimlik Rus'tur. Kimlik Rus, öyle yazar.
Evet,
Ana dili de Rusça, Gürcü aksanıyla konuşsa da. Ama sade güzel yazıyor yani, onu söyleyeyim. Yani Stalin'i okumak, Rusça okumak için çok lazım bir şeydir böyle, eğer tahammül ederseniz dediklerine.
Bunu 20 sene önce söyleseydi 141, 42, 46 bilmem ne.
42 gitti.
Evet.
Yok, sırf onun için okuyorum diyeceksin o zaman. <laughs> Yani bu bir teori ama bir takım insanlar da en başta Avrupalılar olmak şartıyla Norman teorisini ileri sürerler. Yani Vikinglerin gelip Rus devletini kurduğu. Böyle bir şey vardır, inanç vardır. Teori çok değişiktir. Mesela Lomonosov büyük bir alimdir diye biliyorsunuz. Her şeyin alimidir 18. asırda. O Rus teorisini savunur. Bir toplantıda Çariçe Yelizaveta'nın önünde, akademinin konferansları o zaman öyle çok törensel oluyor. Popov adlı bir alim, astronomi uzmanı, şeyin üstüne sopayla saldırdı bir Alman alimin. Origenes Russorum diye, yani Rusların orijini üzerine konuşurken Norman teorisini, Sopayla saldırdı ve adama Sibirya tarihi yazmaya mahkum ettiler. Sibirya'ya sürerek.
Cezaya bak.
Bu ilginç. Bu teori devam ediyor. Stalin mesela Rusçudur tabii ama Elan şimdi çıkıyor. Şeyler Marksistlerin arasında da var. Bunlar ilginç şeyler, görüşler. Her zaman için büyük sorun. Mesela Igor Bölüğü Destanı, meşhur epope değil mi? Bunun tahrif edildiği ileri sürülüyor. Bu tahrif edildiğini ileri süren dizertasyon, tez Sovyet devrine aittir. Tezi reddetmediler fakat basılmış kitabı sadece Volga boyundaki bir üniversitenin kitaplığında mevcut. Yani Moskova'da bile arayıp bulamıyorsunuz. Böyle şeyler her zaman vardır ve bitecek gibi değildir. Başka bir teori vardır mesela. Moskova'nın 3. Roma olduğu.
Evet.
Bunu bugün akademi reddediyor neredeyse bilginler. Böyle bir şey söz konusu değil diyorlar.
Akademiya Nauk mu?
Evet, Rusya Tarihi Enstitüsü reddediyor açıkça artık.
Evet.
Ama bu oturdu. Tezi kim ortaya attı? Valla Stalin devrindeki akademiden de önce Eisenstein attı.
Filmci.
Meşhur filmci tabii.
Birinci.
Eisenstein attı. Arkasından Alexei Tolstoy, Büyük Tolstoy'un küçük yeğeni, ikinci kuşak o yazdı bu gibi tezleri. Bunlar bilinen şeyler. Mesela Korkunç İvan'ın merkezi devleti kurduğu feodaliteyi. Hepsi bunlar boş laflar bir yerde. Bunlar tarihlerde hep bu saptırmalar olabilir. Mesela Korkunç İvan'la Kurbski arasındaki bir yazışma var. Bunlar Rönesans münevverleridir deniyor bu mektuplaşmayla. Ama Dr. Keenan, Profesör Keenan Harvard'dan bu yazışmaların tamamıyla sahte olduğunu ileri sürdü.
Hiç olmamış yani.
Hayır olamaz çünkü taraflardan biri okuma yazma bilmiyor diyor herif yani.
Yazma bilmiyor.
Hadi bir daha bir kapışma çıktı ve kapışmada suçlayanlar sadece Ruslar değil. Mesela Leitch gibi bir tanınmış Avusturyalı Rus tarihçisi de var. Çok ilginç, çok kritik bir adam. O da Keenan'a karşı. Tarihlerde maalesef böyle bir şeyler vardır daima, saptırmalar vardır. Ama şurası bir gerçek. Bu memlekette Rusya tarihini çok iyi etüt etmemiz gerekiyor. Çok çok iyi etüt etmemiz gerekiyor.
Niçin iyi etmemiz gerekiyor?
Çünkü bana kalırsa Rusya'yı bizim ecdat bizden daha iyi tanıyor.
Yani ben Ahmet Cevdet Paşa'nın Rusya'yı daha iyi tanıdığı kanısındayım.
Aa, tabii.
Hissetmiş adam. Bir zekası var onun, böyle garip bir zekası vardır. Daha iyi hissetmiş. Sonra mesela herkes Rusya'nın ünvanını yanlış çevirir, Fransızlar falan. Всех Россия'yı Tous les Russi falan diye çeviriyor.
Hmm.
Öyle bir şey. Bizimki cümle Rus'un fenahı diyor.
Cümle Rus'un.
Rus'un penahı diyor. Yani o çok enteresan.
Hı hı hı.
Kabileleri söylüyor. Coğrafyayı değil. Bizimki çevirirken nereden doğru çeviriyor? Çok enteresan.
Cevdet Paşa.
Yo, bizim kançılar ya 17.
Ha, kancılar ya.
asırda Rus çarına mektup yazarken öyle yazıyor.
Tous les Rus tercümesi yanlış mıdır o ifade?
Yanlış. Hatta Ivan Korkunç Ivan'ın tercümesi de yanlıştır. Çünkü Grozny çılgın mılgın müthiş falan değildir. Nedir biliyor musun? Yavuz.
Yavuz bize... Ha.
Evet. Sarskova Grozova çarlık şiddeti, yavuzluğu falan gibi bir kelimedir. Yani batıdaki bir takım yanlış çevirileri mesela Türk kançılaryası, Türk tarihçiliği Osmanlı devrinde yapmamış o hataları. Demek ki daha iyi kokluyorlar. Çok enteresan bir şey bu.
Penah diyor. Değil mi?
Çok enteresan koklu.
Ama komşular ya.
Komşuluk pek yetiyor, bir de pek yabancı bir şey değil.
O da inanılmaz bir Fransız kültürü var. Yani iç içeler gibi.
Evet, yani
Ruslarla.
Petersburg'da da tabii.
Rusların çok enteresandır.
Petersburg'da evet.
Tabi yani Rusya'da bir insan Rusçayla doğar. Bütün aristokratlar değil, Peterburg aristokrasi kesin Rusçayla doğar. Bunlar şeydir yani. Mesela Pushkin daha evvel Fransızca öğrenmiş. Rusçası daha geç. Aşçılardan öğrenmiş. Yukarı katta değil.
Rusçayı.
Evet. Yani dadısından, aşçılardan falan.
Sonra bir Pushkin şiiri okusun bize Pushkin.
Yok canım, hiç benim okuyacağım. Fakat size bir olay var, onu anlatıyor. Ben siyasalda doktora dersinde Rusya tarihi yapıyordum. Bir günde geldim, bu işte 19. asır edebiyatı, hümanizma devri için. Dedim ki yani anneme rica ettim, sen gel anlat şu dersi çünkü güzel Pushkin okuyorsun falan.
Annem gelsin ders versin.
Geldi o kendince okuyor. Şimdi bir kere bu bir ders, bir acayip bir şey oldu. Ben hatırladığım manzara şu. Mete Tuncay indi yukarıdan dinlemeye. Füsun Hanım geldi, bizim Füsun Altıok Akatlı. O geldi. İşte böyle birkaç arkadaş, bir takımı da daha yani biz niye duymadık diye ikinci derse geldiler. O iki kere geldi. Ve ondan sonra yarı şaka yarı ciddi dilekçe verelim, herifi atsınlar anası gelsin diye.
İmza toplamışlar okulda, evet. Evet, İlber'i atsınlar, annesini alsınlar.
<laughs>
<laughs>
Tabii bayıldılar. Mesela böyle aliterasyonlar falan, vay be falan diyor bizim genç şiir meraklıları. Öyle bir şey olmuştu. Oradan anladım ki bu edebiyat dediğimiz şey son derece önemli. Yani orada da görülüyor. Gerçekten bağlıyor. Yani İran edebiyatını, İran kültürünü, İran tarihini beşeriyet hiçbir zaman ihmal etmeyecek. Ve bizim Türkiye'den daha fazla üzerine edecek. Çünkü İran şiiri çok büyük bir şiir. Hiç şüphe yok bunda. Yani bu tartışılmaz bir şey. Mesela Türk edebiyatına elini sürmeyen batılı uzmanlar İran şiirini çok iyi çevirip incelemişlerdir. Hammer, Ruckert falan. Hammer'in Türk edebiyatı incelemeleri sathidir. Hakikaten sathidir yani.
Ya geçen gün şey okudum, özür dilerim hocam lafını kestim. Şey demiş ki Orhan Pamuk, Tolstoy iyi bir yazar değildi.
Tabii tabii o geldikten sonra zaten bitti ama adamın kabahati yok. Bana Almanın biri dedi ki büyük bir yazar dedi. Sen mi söylüyorsun bunu dedi. Yani hangi devri kastediyorsun?
Kimin için büyük yazar dedi?
Pamuk için dedi, büyük dedi. Sen o zaman dedim başka birini okumadın. Yani çünkü bunları duyarsa bir insan Tolstoy'a da hücum etmeye başlar. Bir yerden çünkü
Demiş mi böyle?
Demiş ya.
destek alıyor. Der tabii yani şaşılacak.
Yani bir Amerikan gazetesinde okudum.
Tabii.
Tolstoy.
Hangisi olabilir ama Tolstoy o kadar da büyük bir yazar değildi yani. Önemli bir yazar değildi falan gibi laf etmiş.
Yani şimdi şöyle bir nazariye hep var. Dostoyevski büyüktür, Tolstoy arkadadır diye. Batı'da vardır bu böyle. Boş laf tabii. Ver bir görüş var, ona pek şapkamı çıkarmasam da itiraz etmeyeceğim. Bunu bana Tataristan hükümetinin üyelerinden biri söyledi, bir hanımefendi. Yani şimdiki Tataristan, cin gibi bir tipo. Valla dedi, Tolstoy her şeye rağmen Rus'tur, Rusya'ya tapar dedi. Dostoyevski insanlığa tapar dedi. Al oku
Doğru
O başka
dedi.
ama, doğru ama.
şey ama, o başka bir şey ama.
Doğru.
Bambaşka bir şey ve doğru bu.
O başka bir şey ama yani.
Yani o başka bir laf.
Doğru ama.
Yani öbüründe hakikaten Tolstoy çok ilginç bir şey.
Kadın Tolstoy şöyle de demiyor.
Hayır, vice versa, ters yüz bak. Şimdi Tolstoy okuduğun zaman bu Rusya böyle Türklerden Slav mı kurtarmaya çalışıyor? Bunun üstüne yürür, alay eder.
Yani Anna Karenina'nın sersem sevgilisi mesela, değil mi? <laughs> Bu Karadağ Muharebesi'ne gönüllü gidiyor, alay ediyor adam. İşte bilmem şey Alexander Karenin denen herif Başkırların arazilerini gasp ediyor falan. Böyle bir haydut aslında, bürokratın en kötüsü. Ya böyle şeylere baktığın zaman iş değil. Öbürkü tam aksine Türk düşmanlığı bile yapar çaktırmadan bazen. Daha Hristiyan görünür ama bir yerde tabii o insanlığın yazarı. Çok yani insanların hepsi işte aynı bildiği maya iyisi kötüsüyle. Tolstoy'da böyle bir Rusya'yı yüceltme tarafı var o tenkidin arkasında. Çünkü o doğru olabilir. Bir şey demiyorum ama Tolstoy bu ya yani. Her cümlesi kendince bir şey. Bir tuhaf bir adam değil mi? Reçel tarifinden konuşuyorlar. Oradan anlıyorsun kadınların karakterini mesela. Adamların üzerinde dururken öyle. Yani diyalogları boş değil. Çok ilginç biri.